Merhabalar, HEPİYİ Sigorta Şirketi'nde iş akışı uygulamaları müdür yardımcısı olarak çalışmaktayım. Süreçlerin kolay tanımlanabilir olması, belgelerin yeterli derecede klasifikasyonun yapılabilmesi, ayrıca zaman maliyetlerinin düşürülmesiyle ilgili yapılan çalışmalar bizim için etken rol oynadı. Şu anda e, merkezi operasyon sisteminde, evrak yönetiminde, kayıtlı elektronik posta KEP'te, e-faturada tam entegrasyon olarak kullanmaktayız. Daha öncesinde maillerle, Excel'lerle yürütülen işlemler şu anda PaperWork sayesinde süreçlere bağlandı ve tanımlanabilir oldu. Bizim için önemlisi oydu. Kişilerin performanslarını, zamanlamalarını her şekilde ölçülebilir hale getirdik. Verilen eğitimler bizim için çok değerliydi. Çünkü dört haftalık eğitimi parçalara ayrılmıştı. Analiz eğitimi, yazılım eğitimi, test eğitimi, tanımlama eğitimi, süreç eğitimi gibi detaylı olarak bizlere verildi. Bu eğitimler sonucunda da öğrenme aşamalarımız daha hızlı ve daha kuvvetli bir şekilde oldu. Mevcut iş akışlarının yönetimi ve tanımlanması, süreç tanımlanması, e, doküman yönetim sisteminin tanımlanması bizler tarafından yapılmaktadır. Herhangi bir şekilde Paperwork'e çok fazla danışmıyoruz. Çünkü esnek yapısı sayesinde ve kolay anlaşılabilirliği bizim için çok büyük bir kuvvet. Bu sebepten dolayı çok fazla şekilde Paperwork'ten destek almamaktayız. Bu da PaperWork için çok önemli bir durumdur.